Evet, ben Yücel Köyağasıoğlu, e, Mekteb-i Sultani İlkokulu'ndan bin dokuz yüz kırk dört kırk üç yılında başladık. dokuz yılım bu okulun sıralarında geçti. E, ailece özellikle dayım, meşhur Galatasaraylı Nedim Özgen, beni yetiştiren kişidir. Denizci, kotracı, e, motosiklet meraklısı. E, bütün benim çocukluğum, hatta puset, küçük arabayla resimlerim vardır. Bebek'teki denizcilik lokalinde e, geçti. Ta bin dokuz yüz altmışların sonuna kadar. E, o lokalden size biraz bahsetmek istiyorum. Bugünkü Bebek Parkı'nın önünde Mısır Sefareti'nden aradaki boşluktan sonra iskeleye yakın, iskeleyle, Bebek iskelesiyle e, bugünkü dediğim gibi parkın arasında denize doğru çıkmış e, iki tane bina, ahşap bina, üstleri üçgen e, kaplı, dam kaplı. Bir, bir bina e, sosyal tesisler, diğeri ise kayıkhaneydi. Kayıkhanede çeşitli teknelerimiz dururdu. Tek çifte, iki çifte, dört tek, e, dört çifte. Daha sonra da sekiz tek geldi. E, güzel bir tramplenimiz vardı. Yüksek, korkarak çıkardım üstüne. Sonra o herhalde çürüdüğü için kaldırıldı, söküldü. Ee, iskeleye bakan tarafta, yan tarafta kulvarlar vardı. Burada e, yüzme yarışları yapılırdı. O zaman daha Lido falan yok. Ee, iki yerde yapılır. Bir Moda'da ki Deniz Hamamı'nın orada yüzme yarışı. Bir de bizim Galatasaray Kulübü'nün olduğu yerde şeyle, iskeleyle kulüp arasında yarışlar yapılırdı. Sonra e, Lido açıldıktan sonra Lido, İstanbul e, Yüzme İhtisas Kulübü, e, böylelikle ağırlık o tarafa çekti. Ama e, kürek yarışları özellikle çok ciddi e, rakiplerle e, devamlı kürek yarışlarına giderdik. E, en başında da Beykoz gelirdi. Beykoz'da da e, şu anda yok, rakı fabrikası, ispirto fabrikasıyla iskele arasında e, kürek yarışları yapılırdı. E, o zamanki Beykoz'un e, meşhur efsanevi başkanı e, İsimler çok zor geliyor. Gelirse söylerim. Yani sadece kürek kısmı Beykoz'un çok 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 ileriydi. Bunun yanında Galatasaray'dan ayrılanlar Güneş Kulübü'nü kurmuşlardı. Güneş diye. Ee, onlar da sarı kırmızı fakat Futa'daki küreklerinin şekli üzerindeki amblemi değişikti. Onlar İstinye'de kendilerine bir mekan buldular ve yine Galatasaray'ın en büyük rakiplerinden de bir de Fenerbahçe. Ee, o da İstinye'deydi. Bir de bizim kulübün rakipleriydi bunlar. Ee, çok popüler bir yerdi Bebek'teki kulübümüz. Ee, bayağı sosyete oraya devam ederdi. Birçok kişiler. Ee, Müzeyyen Senar'ın eşi, e, kızı, daha sonraları Haşim Mardin, meşhur Rüya Kotrası'nın sahibi. Ee, sayamayacağım birçok kişi o kulübe hem aza hem e, üye hem de sporcu olarak katılırlardı. Ee, yelken kısmı da vardı. Ee, sonra orası istimlak edildi. Ee, altmışların başlarında malum ada, Kuruçeşme Adası'nın Galatasaray tarafından alındığını ya da kiralandığını duyduk. Ve biz üç arkadaş, Koray, Berker, ben elimizde Galatasaray bayrağıyla bir sandalla gidip ilk bayrağı adaya çaktık. Bu gazetelerde de resimlerimiz hala saklarım duruyor. O zamanki başkanımız da Gandhi Kemal lakabıyla anılan Kemal Onur'du. Zannediyorum rahmetli olmuş. Sonra İş Bankası'nda müdürlükler yaptı. Onun faaliyetiyle çok çalışkan bir kişiydi. Ondan bütün fıtalar oraya taşındı. Taşıdık hep beraber. Orada başladık yarışlara. Ada büyüdükçe büyüdü. İşte malum ondan sonrasını biliyorsunuz o hikayeyi. Fakat maalesef o güzel kulüp anılarda kaldı. Yani Bebek'tekinden bahsediyorum. Bizim iki teknemizde önce o meşhur Seddülbahir, arkasında da horoz kotrası ki resimleri vardır. Üzerine koskoca bir lacivert yelkenli koskoca bir Galatasaray arması vardır. Yani Galatasaraylık böyle bizim kanımızda dolaşan bir e, renk. Hala ben kendi tekneme e, hala eski Galatasaray bayrağını çekerim. Ben o zamanlar bizim bayrak bütün teknelerimizde olsun, kulüpte olsun üçgen bayraktı. Sarı kırmızı üçgen bayraktı. Ee, sonraları değişti, işte beyaz üzerine Galatasaraylar, martılar vesaireler oldu ama asıl asıl benim yaşadığım devirlerdeki Galatasaray bayrağı üçgen sarı kırmızıdır.
E, evde onlar merakla dikilir, e, direklere asılır ve bir, bir heyecanla biz onu şerefle dalgalandırırdık. İşte bugünlere geldik.
Evet.
Yıllar geçti.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Renkler ölmez diyelim.